Cami imamlarının hükümetin yaptığı haksızlık ve zulümlerine sessiz kalmaları sebebiyle bir yıldır cuma namazına gitmiyorum. Bu durumda günaha girmiş olur muyum? Olursun çünkü cuma namazı farzdır. İmamlara herkes yüklenip duruyor da. İmam, şimdi burada bir imam olsa, bir konuşturacak olsak, o da der ki ya hocam herkes bize laf söylüyor da biz de devlet memuruyuz işte. Yani ben biraz konuşacak olsam, devlet beni işten kovsa, arkamdaki cemaat bile benim aleyhimde konuşmaya başlar. Kimse beni desteklemez. Ben ne yapayım? İmamı da konuştursak imam da böyle konuşur. Yani tutup da sanki herkes görevini yapıyormuş, herkes doğruları haykırıyormuş gibi imamdan bunu beklemek, bu vicdansızlık yani. Sen de Müslümansın ya, sen ne farkın var? Sen kendi çevrende, iş yerinde, arkadaşlarına, akrabalarına, bak resmi bir sıfatın yok. Böyle bir korkun da yok. Hani işten kovulacaksın falan filan, öyle bir şey de yok. Buna rağmen sen hakkı, hakikati haykırıyor musun çevrende? Yok. O zaman nasıl imamdan bekliyorsun böyle bir şeyi? Bir tek imamın görevi mi? İmam dediğin ne? İmam dediğin işte bir cami teslim edilmiş, caminin anahtarını vermişler. Burayı açarsın, kaparsın, namazı kıldırır evine gidersin demişler. İmam Hatip mezunu ne ilimle alakası var, ne davayla alakası var. İşsiz kalmış, bir iş bulmuş orada, bir ekmek yiyor. Bu değil mi imam dediğin? Ondan mı bekliyorsun bütün hakikatleri haykırmasını? O imam hakikatleri söylese, işten kovulsa o cemaati acaba onu savunacak mı? İmamımızı istiyoruz diyecekler mi acaba cami cemaati? Vallahi cami cemaati de imama bir sürü laf söyler. Şimdi imam bunu biliyor. Bu millet diyor adam olmaz diyor. O da kendini öyle kandırıyor. O da sorumluluktan kaçmak için. O da böyle düşünüyor ve sorumluluğunu yapmıyor. Şimdi bundan dolayı cuma namazına gitmemek doğru olmaz. Yani haksızlıklar söylenilmiyor, zulümler söylenilmiyor. Yani cuma namazının farz olması için haksızlıkların söylenmesi, zulümlerin söylenmesi, hutbede bunlara temas edilmesi diye bir şart yok yani. Cuma namazı Allah'ın emridir. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lissalâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah. Bu kadar. Ey müminler, namaza çağrıldığınız vakit cuma günü namaza koşun. Hepsi bu. O ibadeti yapmak zorundasın. Yok imam hakkı konuştu, konuşmadı. O ayrı bir şey. Günahsa onun günahı, sen namazını kıl.